İyi günler. Adım Nurdan Saltık. Bağlar Kadın Pazarcılar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanıyım. Burada derneğimi temsilen bulunmaktayım. Bugünkü hayat pahalılığından tüm vatandaşlar, ülkemiz, Diyarbakır'ımız etkilenmekteyiz. Biz pazarcı olduğumuz için vatandaşlar pazara geldikleri zaman diyorlar ki biz tenceremize et pişirmek istiyoruz, dert pişirmek istemiyoruz. Niye bu kadar pahalı? Yani 5 liranın altında hiçbir meyve yok. En az 5 lira. Millet 50 lirayla pazara geliyor. Bu millet ne alsın? Bu vatandaş ne alsın? Yani bu pahalılık hepimizi yordu. Vatandaşın hepsini yordu. Bunun haricinde biz kadın pazarcılar olarak ayrı sıkıntılarımız da var. Pazarın içinde çözemediğimiz, yıllardan beri çözüme ulaşamadığımız sorunlarımız var. Bugün bu toplantının haricinde biz bu soruna da bir el atılmasını istiyoruz. Yetkililerden çözüm. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün öncesinde bize bir el atılsın, bir incelensin. Tepsiye bir pirinci döktüğün zaman içinde taşlar vardı, insan ayıklıyor. Ya bize de bir yetkililer bir el atsın. Bu kadın pazarında çözülmeyen sorun nedir? Çözülmeyen sorun nedir? Bir çözüm, biz çözüm arayıcı için bugün buradayız. Yetkililerimizden eğer zamanları varsa, ilgilenebiliyorlarsa bize bir el atsınlar. Bunların dertleri, sorunları nedir? Biz sorunla değil, iyi günlerde buluşmak için buraya gelmek istiyoruz. Bugün beklentimiz, ricamız bize bir el atılsın. Sorunumuz çözülsün. Biz daha yorulduk. Diyarbakır'da değil, Türkiye'de bir sesimizi duyurduk. Yeterli gelmiyor. Kimse bizimle ilgilenmiyor. 212 tane kadına psikolojik baskı yapılıyor. Çıkan resmi bir meclis kararı var. Uygulanmaya alınmıyor. Uygulanmaya alınmış gibi gösteriliyor. Ama üstünde yine psikolojik kadınlarımıza baskı yapılıyor. Çözüm istiyoruz. Teşekkür ediyorum.